Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Kıbrıs'ımızı doğrudan ve dolaylı olarak etkilemekte olan baş döndürücü küresel gelişmelerle karşı karşıyayız. Bir taraftan Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında gerek Ukrayna-Rusya arasındaki barış görüşmeleri, gerekse İsrail-Gazze arasındaki yeni gelişmeler, gerekse Suriye'de yeni yönetimin e, oluşturmakta olduğu e, gelişmeler ve Türkiye ile e, İsrail'in karşı karşıya gelmesi, gerekse Amerika Birleşik Devletleri'nin Doğu Akdeniz'de güvenlik ve enerji odağındaki ilgisinin artması ve en önemlisi Amerikan Senatosu'ndan Amerikan Başkanı Trump'a yapılan Kıbrıs çağrısı. Diğer taraftan Avrupa Birliği ile Orta Asya devletleri arasında bir takım ticari, ekonomik ve doğal kaynaklar e, menfaatleri içeren, diğer taraftan da Çin'in ticaret hegemonyasını önlemeye yönelik yapılan anlaşmada Kıbrıs'la ilgili iki önemli Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına yapılan atıf ve bunu takiben bu devletlerin üç tanesinin Kıbrıs Cumhuriyeti'ne yapmış olduğu büyükelçi atamaları. İsrail ile Türkiye arasındaki gerek Suriye'deki yaşanan gerginlikte gerekse Gazze'de yaşanan gerginlikten dolayı Amerika Birleşik Devletleri'nin devreye girmesi ve e, bu ilişkileri normalleştirme çabaları. Diğer taraftan Rum lider Hristodulidis'in yakın tarihte Yunanistan, Mısır ve İsrail'e yapmış olduğu e, ziyaretlerde ele aldığı ikili ilişkiler ve bu ikili ilişkilerde konu olan e, gerek e, Great Sea Interconnector dediğimiz bölgesel elektrik enterkonekte bağlantıları, gerekse güvenlik ve doğal gaz ile ilgili konularda Great Sea Interconnector'ın bekletilmeye alınmış olması ve ondan önce Hindistan, Orta Doğu, Avrupa Ekonomik Koridoru e, olan e, kısa adı I M E C'in öncelenmesi e, konusu ve Avrupa Birliği'nin Kıbrıs müzakerelerine, müzakerelerinde e, yeni Birleşmiş Milletler temsilcisine destek olmak ve A B Türkiye ilişkilerinde bir kolaylaştırıcı rolü oynamak üzere yeni Kıbrıs özel temsilcisi atamış olması.
Bu dış gelişmelerle ilgili bir özet yapma ihtiyacı duyuyorum ve bunun da altını önemli çiziyorum. Çünkü Birleşmiş Milletler'in yeni kişisel temsilcisi Sayın Maria Angela Holguin, bildiğiniz üzere önümüzdeki günlerde Kıbrıs'a ilk ziyaretini gerçekleştirecektir. Bu ziyaret çerçevesinde de Holguin'in kapsayıcı bir süreç kurgulama için çaba göstereceği bilgileri vardır. Bilinmelidir ki eğer kapsayıcı bir süreç az önce saydığım dış gelişmeler çerçevesinde bir zaruriyetse ve bu çabalar bir sonuç hedefliyorsa tüm tarafların geniş çaplı bir uzlaşı kültürünü sergilemesi şart olacaktır. Bunun için de yaratıcılık ve esneklik göstermeleri gerekecektir. Holguin misyonunun ilerleyebilmesi için tüm tarafların e, bulundukları pozisyonlar yerine ortak menfaatler ve sinerjik kazanımlar odağında gerekli esnekliği göstermelidirler. Sürecin içinde bulunduğu malum e, çıkmazda kanaatimce bu uzlaşı alanı şöyle tanımlanmalıdır. Kapsamlı çözüm için geri dönüşü olmayan bir siyasi anlaşma çerçevesinde Avrupa Birliği gündemi ve enerji ile bağlantılı olarak Kıbrıs Barış Tesisi sürecinin yeniden başlatılması. Türkiye için Avrupa Birliği üyeliği hedefi doğrultusunda katılım müzakereleri teşviki olmadan yapılacak herhangi bir diplomatik girişimin etkisi hayli sınırlı olacaktır. Dolayısıyla Kıbrıs'ı kapsamlı çözüme ulaştıracak yolda bir dönüm noktası teşkil etmesinin olasılığı düşük olacaktır. Türkiye'ye karşı caydırıcılık stratejilerinin oldukça sınırlı bir etki yarattığı aşikardır. Türkiye, ortak kazanımlar odağında pragmatizm göstererek Kıbrıs ve Doğu, Doğu Akdeniz bölgesinde enerji işbirliğine dikkat çekmiştir. İsrail-Lübnan arasında yapılan deniz yetki alanı sınırlaması anlaşmasını da bir emsal olarak sürekli örnek göstermektedir. Kıbrıs Rum liderliği ve Avrupa Birliği kapsamlı çözüme bağlılık ve Holguin'in çabalarına güçlü destek vereceklerini ifade ettiklerine göre Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ilişkilerde yapıcı gündemin oluşturulması ve yürürlüğe girmesinin önemli bir etken olacağını da bilmelidirler. Mart iki bin yirmi dört Avrupa Konseyi toplantısından çıkan sonuç, Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye yönelik tutumuna pozitif gündem sağlama potansiyelini sunmaktadır. Bu da Holguin'in müzakere sürecinde gittikçe daha karmaşık bir hal alan çıkmazı aşma çabalarına alan tanıyacak esnekliğin sağlanabilmesi açısından yararlı olacaktır. Bölgemizde ortak menfaatler zemininde elde edilebilecek sinerjik kazanımlar içeren bir strateji, aciliyet duygusu içerisinde ve sonuç odaklı olarak kurgulanacak bir sürece ilişkin güçlü bir kaldıraç niteliğinde olacaktır. Bu bölgesel yaklaşım, Avrupa Birliği'nin genişleme ve Ukrayna tartışmaları çerçevesinde belirlenen yeni güvenlik mekanizması stratejileriyle de uyumludur. Doğu Akdeniz'e yönelik böylesi kapsamlı bir yaklaşım, karşılıklı ortak menfaatler zemininde yürütülmeli ve tek taraflı salt çıkarlardan kaçınılmalıdır. Gümrük Birliği Anlaşması'nın güncellenmesi ve Türk vatandaşlarının birlik içindeki dolaşımının kolaylaştırılması eş zamanlı olarak Kıbrıs müzakerelerin devamıyla birlikte tüm taraflar için kazan kazan durumu yaratacaktır. Bu çıkmazı aşmak, daha önce söylediğim gibi <clears throat> özgün bir yaratıcılık gerektirecektir. Kapsamlı bir siyasi anlaşma hedefinden asla ödün vermeden, kesin ve aşamalı olarak belirlenecek olan bir takvim, güven artırıcı adımların somut sonuçlarıyla ilişkili olarak biçimlendirilmelidir. Bir takım aşamalarda hedeflenen ilerlemenin sağlanamaması olasılığına karşın, geri dönüşü önlemek için oluşturulacak sübaplar devreye girmelidir. Bunlar Rum liderliği tarafından Türk tarafına güvence verecek şekilde ve Avrupa Birliği ile uyumlu olarak oluşturulmalıdır. Bu güvence sübapları aşamalı süreçte sağlanacak olan ilerlemelerle desteklenmeli ve güçlendirilmelidir. Böyle bir metodoloji, Birleşmiş Milletler girişiminde yaşanabil- yaşanabilecek olası bir krizi de önleyebileceği gibi, Kıbrıs Türk toplumunun Avrupa Birliği'ne kademeli olarak entegre edilmesini de öngörecektir. Bu hem müzakereleri teşvik edecek, hem kapsamlı çözüm müzakereleri yine başarısız olursa kaydedilen ilerlemeleri güvence altına alacak, hem de eş zamanlı siyasi iradenin oluşmasına katkı sağlayacaktır. Kapsayıcılık vaadi ve uzlaşıyı teşvik edeceğine inandığım bu yaklaşım, diyaloğa ve anlaşmaya elverişli bir ortam yaratacağı da kesindir. Kıbrıs'ta oluşacak olan koşulların olası bir yeni çıkmazın kurbanı olmasını da önleyecektir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Ekim yirmi beş ayında Kıbrıs Türk halkı yeni bir cumhurbaşkanı seçecektir. Seçilecek olan cumhurbaşkanı, demokratik ve laik değerlerimize bağlı, Kıbrıs'ımızda kapsamlı çözümle oluşabilecek kalıcı barışa olan sarsılmaz bağlılığı ve geçmiş süreçlere dair hakimiyeti olan tüm taraflarla karşılıklı saygı ve güvene dayanan ilişki ağına sahip Tufan Erhürman olacaktır. Sayın Erhürman, liyakat sahibi ekibiyle birlikte Kıbrıs Türk toplumunun yeniden özne olacağı müzakere masasında yerini alacak ve sürecin sonuç odaklı olarak ilerleyebilmesi için gereğini yapacaktır. Sayın Erhürman, dünyanın konuştuğu dili konuşan bir cumhurbaşkanı olarak Sayın Tatar'ın kaybettiği imajı yeniden restore edecektir. Ocak iki bin yirmi altı ayında da Kıbrıs Cumhuriyeti Avrupa Birliği Konseyi dönem başlağını, başkanlığını üstlenecektir. Dolayısıyla önümüzdeki bu dönem Kıbrıs sorununun kapsamlı çözümü ve Avrupa Birliği Türkiye karşılıklı ilişkilerinde ilerleme kaydedilmesi çabalarını teşvik edecek, elverişli koşulları oluşturacaktır. Buna dair inancım da tamdır. Cumhuriyetçi Türk Partisi Bizleri bekleyen bu yeni dönem için gereken tüm ön hazırlıklarını yapmaktadır. Cumhuriyetçi Türk Partisi, Sayın Tatar'ın yarattığı liderlik boşluğunu doldur- doldurmakta ve aynı zamanda Kıbrıs Türk halkının bu kaybolan kimliğini yeniden kazanma için gereken diplomatik girişimleri sürekli olarak yapmaktadır. Bunlar artarak devam edecektir. Ayrıca Sayın Holguin'in önümüzdeki günlerde başlatacağı yeni çalışmalarda takriben iki ay sonra gerçekleşecek olan genişletilmiş formattaki gayri resmi toplantının içeriğinin hazırlanması ve e, özünün kurgulanması noktasında da kendisiyle yoğun bir teşriki mesaiye başlayacaktır. Avrupa Birliği'nin geçen hafta atamış olduğu yeni Kıbrıs özel temsilcisiyle de keza öyle. Yeni temsilci Holguin'in çabalarına destek verirken aynı zamanda bu kurgulanacak olan yeni sürecin Avrupa Birliği muktesebatıyla uyumlu olduğundan emin olacak ve aynı zamanda konuşmamda altını çizerek ifade ettiğim gibi tüm taraflar arasında ortak menfaatler odaklı yeni bir yaklaşım sergileyecektir. Tüm bunlar Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin dış ilişkilerinde ve Kıbrıs sorununda şu anda gündeminin temel başlıklarıdır. Bu e, başlıklar çerçevesinde kaydedeceğimiz ilerlemeyi de buradan yapacağım konuşmalarda ve televizyon programlarında sürekli olarak kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.